Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şöyle bir ayarlayalım bakalım. İkizlere geçmişiz. Sevgili İkizler Burcu, 11 Eylül haftası seni hangi enerjiler bekliyor buna bakacağız. Önce genel enerjiler, sonra klasik tarot ve sonra aklındaki kişinin duygularına bakacağız arkadaşım. Evet İkizler Burcu, kolektife bir açalım. Lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Her bir kelimesi uyacak diye bir şey yok. Uymayan tarafı da olacak. Sen uyanı kabul et arkadaşım. Aynı zamanda ben bakımlarımı yaparken bütün abonelerim diye niyet alıyorum. Sizler de dahil olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim burada yaptığım açılım için, daha doğrusu bu açılımların devamlı olması için bana destek olmak adına yapılan şeyler. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız yardımlar da sokak hayvanlarına yaptığımız yardımlara ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan mümkün olduğunca paylaşmaya çalışıyorum. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili İkizler Burcu'm, hadi bakalım. Yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşım. 11 Eylül haftan nasıl geçiyormuş bakalım. Şimdi İkizler Burcu'm, kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru_fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Genel enerjilere baktığımda doğru yoldasın diyor. İkizler Burcu'm, planların var. Tasarladığın şeyler var. Uğraştığın bir yol var. Belki de bir uğraşın var. Ama doğru yoldasın. Bu yolun sonu seni dileklerine kavuşturacak. Ve bu yolun sonunda bir uzlaşmazlık bitiyor. İlişki içerisinde bir affedicilik enerjisi, affetme ve affedilme enerjisi. Şimdi burada diyor ki kalabalık bir ortamda ya da sosyal bir etkinlikte karşı karşıya gelme ama onun öncesinde bir uzlaşma, onun öncesinde bir barışma durumu söz konusu olacak olarak gözüküyor. Yalnız ateş ası kariyerinle alakalı çok ilginç, senin bile beklemediğin bir fırsat çıkacak karşına dedi. Sen şu an kendini kapana kısılmış hissediyorsun galiba. Harekete geçeceksin bazı konularda, biraz korkuların var. Harekete geçmekten korkma. Endişelenme, kapana kısılmış değilsin. Bu bir yanılgı, özgüven eksikliği. Harekete geçersen kazanan sen olacaksın dedi sevgili ikizler. Peki klasik tarotumun sizin için yorumu nedir bakalım.
Kupa ası, dünya, tılsım sekizlisi, tılsım kralı, yıkılan kule ve kupa şövalyesi. Şimdi İkizler Burcu'm, bak bir yıkım yaşamışsın, bir geri çekilme, bir ayrılık ya da küskünlük. Şimdi burada diyor ki buna istinaden bir barış sağlanacak ama şurada gündeminde olan işle alakalı bir gelişme var. Şimdi öncesinde iş hayatınla alakalı ufak tefek bir ayrıntı ve bazı konularda gerçeği bulma, bununla alakalı uğraşların var. Bu uğraşlarının sonunda bu küskünlük bitiyor dedi. Yani bu hafta bu küskünlüğe son verme ihtimalin çok çok yüksek gözüküyor. Biraz geri çekilmişsin, bekleme enerjisindesin sen de karşı tarafta. Lakin gerçeği bulma çaban ayın 21'ine kadar son verecek ve aranızdaki küskünlük bitecek olarak görünüyor arkadaşım. Peki devam ediyorum. Kupa kralı, kupa onlusu, tılsım dörtlüsü, adalet, kıyamet ve kupa beşlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili ikizler burada der ki sen madde olarak, yani madde dediğim maddi anlamda eşya, para, bütçe diyelim hadi, bütçe olarak biraz dikkat etmen gereken dönemden geçiyorsun. Ayarsız, sınırsız, sorumsuz harcamaların olabilir. Bu durum seni birazcık zora sokmuş olabilir. Ama buna birazcık dikkat edersen 4 gün ya da 4 hafta ya da dörtlü bir vade içerisinde bu durumdan arınacaksın, rahatlayacaksın diyor. Adalet kartı 11'li bir vakit. Ayın 11'i de olabilir, 11 gün içinde de olabilir. Bir ilahi adalet tecelli ediyor hayatına. Bunun tecelliyatı senin içinde olabilir, aklındaki kişi içinde olabilir. Ama bir ilahi adalet var ve lütfen sorgulama yapma. Şu zamana bıraktığın duygularına dön bir bak, hislerine kulak ver ve iç sesine göre, kalbinin sesine göre hareket et. Gittiğin yol seni mutluluğa götürecek dedi sevgili İkizler Burcu'm. Sonu mutluluk olacak dedi. Devam ediyorum. Asılmış adam, tılsım beşlisi, şeytan, denge, kılıç ikilisi ve değnek kahyası. Şimdi bu kısımla uyumlanan İkizler Burcu'm burada diyor ki Şeytan kartı aslında bak beşli bir zamandan beri şu durumdasın. İçine atmışsın birçok şeyi, çözmek yerine ertelemişsin. Çözmek yerine beklemişsin. Şimdi şeytan kartı aslında burada hırs yaptığını, hırslarınla alakalı hareket ettiğini yahut da negatif bazı enerjilerden kaynaklı bu durumda olduğunu söylüyor. Önümüzdeki süreçte İkizler Burcu doğru olanı bulacaksın. Kalbinde bir ikilem var. Bu ikilemden kurtuluyorsun. Hayatını dengeye oturtuyorsun. Ve sonrası senin için yepyeni bir başlangıç olacak. Sana da yepyeni bir başlangıç getirecek diyor arkadaşım. Peki devam ediyorum İkizler Burcu. Ölüm kartı, kılıç kahyası, kılıç sekizlisi, güneş, kılıç altılısı ve kupa yedilisi. Şimdi sevgili İkizler Burcu, bu kısımla uyumlananlar, bakın dikkat edin, etrafında tehlikeler var. Tehlikeli insanlar var. Oyun oynayan insanlar var. Farklı farklı karakterde seni yoran insanlar var. Şimdi bu insanların içinde en küstah olanına dikkat et. Akıllı ve küstah olana dikkat et. Bu insan çok tehlikeli. Ve bu insanın, bu insanla alakalı olarak belki çok yakın arkadaşın, belki eşin, dostun, bu insanla alakalı olarak hayatına bir değişim geliyor. Ölüm kartı diyor ki korkma. Seninle bağlantılı değil ya da seni zora sokacak bir şey değil. Çünkü burada güneşi de verdi. Bu karakterle alakalı, hayatında var olan bu tehlikeli karakterle alakalı köklü bir değişim geliyor ve rahatlayacaksın. Güneş kartım diyor ki o değişimden sonra mutluluk hayatına kalıcı olarak gelecek. Bir uzaklaşacaksın o insanlardan. Hırslarınla hareket etmek yerine mantığınla hareket etmeye başlayacaksın. Ve aslında bu da senin için çok doğru bir karar olacak dedi sevgili İkizler Burcu. Peki sevgili ikizler, aklındaki kişinin duygularına bakalım. Bu arada kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Şimdi aklındaki kişinin günceldeki duyguları nedir bir bakalım. Boşluk dedi. Zaman, ihtiras, bilge ve denge. Peki önümüzdeki süreç için duyguları ne söyleyecek? Hicap, yüzleşme, tabiiyet, iyileşme, kafes mi?
Son kartında tasa. Evet sevgili boğalar, şimdi duygularına baktığımda aklımdaki kişinin burada bana diyor ki kendini belirsiz, anlamsız, boşlukta kalmış gibi hisseden bir aklındaki kişi var. Tamam, olayları zamana bırakmış, akışa bırakmış ama ne kadar akışa bırakırsa bıraksın içinde bulunduğu o zamana teslim olma durumu ama bir taraftan da istekler, özlem, arzular onu bir boşluk içerisine sokmuş. Ama şu anda an enerjisiyle diyor ki bu durum onu aslında olgunlaştırıyor. Bu durum aslında onu birazcık sabra itiyor. Sabretmesi gerektiğinin farkına varıyor. Ve biraz da olsa şu an için duygusal olarak ve zihinsel olarak hafif de olsa hayatını dengeye oturtmaya çalışıyor diyebilirim. Önümüzdeki sürece baktığımda onaylanmayan ve hoş görülmeyen bir durumun içinde olabilir aklındaki kişi. Bu durumdan dolayı üzüntü duyabilir. Lakin burada diyor ki bir karşı karşıya gelişiniz olacak. Çünkü seninle yüzleşmek istiyor. Bir hesaplaşması var ve bu hesaplaşmayı senin karşında yapmak istiyor. Bu hesaplaşma isteği de sevgiden. Çünkü iradesi dışı, bağımlı derecesinde saplantılı olarak sana çekildiği duyguları var. Bakın yani son kartlara baktım şöyle de diyor ki aşırı derecede kaygılı. Sonucun kötü olmasına dair inanılmaz kaygıları var ve o bunu kafes içerisine sokmuş. Bir çaresizlik içerisine sokmuş. Lakin burada diyor ki bu yüzleşmeden sonra eril dişil dengesini yakalayacak ve o şifalanmaya kavuşacak. Şifalanacak yani şu an yüreği gerçekten kupkuru. İşte diyor ki o yüzleşmeden sonra o yağmur damlaları onun yüreğine düşecek ve rahatlayacak dedi. Evet sevgili ikizler, aklımdaki kişinin duyguları da bu şekildeymiş. Beğenen, abone olan, yorum atan bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.